Adana'da ben çocukken işte 16 yaşlarında, 15-16 yaşlarındayken bir yarışmaya katıldım. Ses müsabakasına katıldım daha doğrusu. Adana Radyosu açılmıştı. Adana Radyosu'na işte herhalde solistler falan alacaklardı. Koro yapacak, koro herhalde yapacaklardı. Koro alacaklardı. Ben de katıldım. Ben orada ikinci seçtiler beni. Hatta üvey babam dedi ki oğlum sen çocuksun dedi. Sen nereden seni yapmazlar falan dedi. İyice moralimi bozmuştu rahmetli. Ben de dedim ki sana bir gün gelecek sesimi oradan dedim, duyuracağım demiştim. <laughs> Üvey babama. Evet, onu da bir filmde konu olarak İnsan Sevince filminde onu şey yaptım, yazdım. Rahmetli Osman Seden babamı oynuyordu. Ben de hapisteydim. Hapisten sesimi duyurdum. <laughs>